Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi muhteşem bir Ramazan pidesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel, harika kızarmış. Muhteşem bir Ramazan pidesi. Bu vesileyle arkadaşlar Ramazanınızı da kutluyorum. Mübarek olsun inşallah. İnşallah bir dahakine yetişmeyi Allah nasip etsin diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi içini de göstermek istiyorum kesip. Çok güzel gözüküyor çünkü. Çok sıcak olduğu için biraz kesmekte sıkıntı yaşıyorum. Ama çok da zamanım yok. O yüzden şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel kabardı, pişti. Şimdi arkadaşlar yapımı çok basit aslında. Yapım aşamasına geçeceğim ama öncesinde lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Malzemelerim şöyle arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi 4,5 su bardağı un var ama biraz arttırıp azaltmamız gerekebilir. Tarifin içinde göreceksiniz arkadaşlar. 1 yemek kaşığı kuru mayam var. İsterseniz bir paket instant maya veya yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuzum var. 1 yemek kaşığı toz şekerim. 1 su bardağı ılık suyum, 1 su bardağı ılık sütüm var. İsterseniz ikisini de su olarak kullanabilirsiniz. Burada bir de yumurtam var arkadaşlar ama eğer yumurta kullanmak istemezseniz üzerine güzel kızarması için şifa yapacağız. Şifanın tarifini açıklamalar bölümünde arkadaşlar yazacağım. Eğer yumurta kullanacaksanız da beyazını içine sarısını üstüne ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle sıvılarımızı şöyle kabıma alıyorum. Daha sonrasında da üzerine şekerimi ve mayamı ekleyip bir süre karıştıracağım. Güzelce şöyle karıştırıyorum. Eğer arkadaşlar bu şekilde karıştırıp bir süre bekletip daha sonra diğer malzemeleri eklerseniz daha da güzel olur. Ama zamanınız yoksa şimdiden diğerlerini de ekleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar yumurtamın beyazını alacağım. Tuzu hemen eklemiyoruz. Tuzu biraz sonra koyacağız. Yumurtamın beyazını da ekleyeceğim üzerine. Şimdi gördüğünüz gibi yumurtanın beyazını da üstüne ekliyorum.
Ve şimdi unu biraz ekleyeceğim. Birazcık unu ekledikten bir süre sonra tuzu ekleyeceğim. Tuzu hemen eklemiyorum ki kabarma süresini etkilemesin. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Hatta en son ekleyebilirseniz tuzu daha da iyi olur. Ama ben şimdi birazdan ekleyeceğim. Biraz şöyle karıştırdıktan sonra artık elimle hamurumu yapmaya başlayacağım. Onun için şimdi yavaş yavaş kontrollü ekliyorum. Başta çok önemli değil. Sonlara doğru unun miktarı önemli olacağı için başta biraz hızlı koyuyorum. Sonrasında şöyle, evet. Şimdi artık arkadaşlar içinden çırpıcımı çıkarıyorum. Ve arkasından tuzumu ve diğer unu ekleyeceğim. Yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş şöyle unumu ekliyorum. Artık bu aşamada tuzu da ekleyeceğim. Şöyle. Tuz miktarı ben dediğim gibi bir tatlı kaşığı kullandım ama biraz daha arttırabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı daha ekleyebilirsiniz. Ya da bu şekilde de yeterli olacaktır. Yavaş yavaş şimdi arkadaşlar güzelce karıştıra karıştıra ekleyeceğim. Yumuşak bir hamur olacak. Çok sert bir hamur olmayacak. Bu önemli arkadaşlar. Şöyle. Evet, yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle bir 5-6 dakikadır arkadaşlar yoğuruyorum. Güzelce yoğurun. Gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşacık bir hamur oldu. Bu aşamada hamurun elinizi bırakması için isterseniz şöyle bir yemek kaşığı kadar falan sıvı yağla hafif elinizi yağlayıp şöyle güzelce hamurun elinizi bırakması için kullanabilirsiniz. Bu isteğe bağlı. Ben elimi bırakması için kullandım. Şöyle güzelce dediğim gibi bir 10 dakika kadar falan yoğurursanız daha da güzel olur arkadaşlar. Hamur ne kadar yoğrulursa o kadar güzel olur. Şimdi ben yere alıp daha iyi yoğuruyorum ama çekimde yukarıda yaptığım için şöyle gösterebiliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hale getirip üzerine isterseniz bir streç film, isterseniz de kapağını kapatıp yarım saat 40 dakika ılık bir ortamda olursa daha güzel olur. Bekletin. Daha sonra diğer aşamalarına geçelim. Şöyle 40 dakika kadar gördüğünüz gibi beklettim. Kabardı güzelce. Şimdi tezgahımın üstüne birazcık un alıyorum. Şöyle. Evet.
Hamurumu alıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce. Şöyle bir, eğer ikiye bölecekseniz ikiye de bölebilirsiniz ama ben büyük bir pide yapacağım. İki tane küçük yapacaksanız da o şekilde şey yaparsınız. Havasını şöyle bir alın. Evet. Şimdi şu şekilde arkadaşlar yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisini yerleştireceğiz. Biraz da tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim ben. Şöyle. Tepsi mayasının gelmesi önemli arkadaşlar. Şöyle şununla bir süre şu şekilde bekleteceğim. Bir 10 dakika falan yine üstünü bir bezle kapatacağım. Kurumaması için, üstünün kabuk bağlamaması için kapatıp bir 10 dakika böyle bekleteceğim. Daha sonra açıp pide şekli vereceğim. Yine şöyle 10 dakika falan durdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce yine kabardı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Güzelce bir pide şeklinde açıyoruz. En önemli püf noktaları pidelerin arkadaşlar zaten bu dinlendirme aşamaları. Bunlar çok önemli. İyice dinlendirdiğinizde isterseniz suyla yapın, isterseniz sütle yapın. Hiç fark etmiyor. Çok güzel puf puf kabaran muhteşem pidelere sahip olacaksınız. Dediğim gibi çok önemli püf noktaları şöyle birkaç sefer dinlendirmek. Ve ben dinlendirirken de şunu da söyleyeyim arkadaşlar size. Kapalı fırının içinde dinlendirdim. Hani hava dışarıdan bir rüzgar hava almasın ki daha güzel olsun pidemiz. Bu yüzden bu şekilde yaptım. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Tabii açık olmayacak asla. Kapalı fırının içerisinde. O zaman daha güzel dinlenmiş oluyor. Bu şekilde de bir 10 dakika yine üstünü kapatarak bekletiyorum. Sonrasında artık şekil verip pişirme aşamasına geçeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle 10 dakika kadar daha iyice kabardı. Çok güzel oldu. Şimdi bu aşamada arkadaşlar fırınımı 220 dereceye getirdim. İyice ön ısıtma yapmam gerekiyor. Fırınımın çok sıcak olması gerekiyor pidem girdiğinde. Şimdi de yumurta sarımızı isterseniz içine biraz sıvı yağ ekleyerek, isterseniz yoğurt ekleyerek veya pekmez ekleyerek ya da sadece yumurta sarısı olarak şöyle güzelce pidemizin her tarafına bir fırça yardımıyla veya elimizle sürelim arkadaşlar. Yetmediği takdirde ekleyebilirsiniz veya dediğim gibi yumurta kullanmak istemiyorsanız şifa tarifi vereceğim videonun açıklamalar kısmında. O şekilde de yapabilirsiniz, fark etmiyor. Bu şekilde güzelce her tarafına sürdükten sonra pideme şekil verme aşamasına geliyor.
Bu aşamada dikkat etmemiz gereken şey şu. İyice bastıralım çünkü pidemiz kabardıkça o şekiller kaybolacak. Şöyle bastırarak tırnaklarımızı böyle yakın birbirine getirerek şu şekilde istediğiniz şekli verelim. Şöyle güzelce şekil verdim arkadaşlar. Fırınım da 220 derecede ısınıyor. Şimdi üzerine dediğim gibi isteğe göre çörek otu susam ekliyorum. Ben çok seviyorum. O yüzden bolca ekleyeceğim. İsterseniz sevdiklerinizin baş harfini yazabilirsiniz. Bu size kalmış. Güzelce şöyle ekliyorum ve ısınmış fırınıma koyuyorum. Zaten fırın ısınana kadar da bir miktar daha kabarmış oldu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde fırınıma atacağım. Çok çabuk pişiyor arkadaşlar fırın sıcak olduğu için. Dikkat ederek pişirin. Sonrasında zaten bir 10 dakika dinlendirip servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kocaman bir pide yaptım ben. Bir tepsi büyüklüğünde. İstiyorsanız bunu iki pide olarak da yapabilirsiniz. İsteğinize kalmış. Evet, pidemiz fırından çıktı arkadaşlar. Çok sıcak, dokunamıyorum ama çok güzel kabardı. Muhteşem oldu. Şöyle. Üzerine şimdi temiz bir havlu veya temiz bir bezle kapatıp bir 5-10 dakika bekledikten sonra servise hazır arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum. 5 dakika sonra, 10 dakika sonra tamamdır. Evet, 10 dakika sonra şöyle üstünü açtık arkadaşlar. Şöyle altında göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi kesip servisini yapıyoruz arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.